İlk kez bir çeşmenin başında karşılaşmıştık. Ne ben onun yazgım olduğunu biliyordum, ne de o benim. Keşke o günlere geri dönebilsek. Keşke kaderi tekrar yazabilmek elimizde olsa abay.
Hasbinallah. Ya evin her yerini aradım, babanız yok.
Merak etme ana, gelir.
Oğlum nereye gelir? Bakmadığım yer kalmadı. Sabah sabah nereye gider bu adam? Siz nerede olduğunu biliyorsunuz değil. Ya insanı meraklandırmayın da söyleyin. Nerede babanız? Azat. Ölümü gör söyle. Nerede Celil?
Ana, güven bana, babam geri dönecek.
Oğlum. Ne demek geri dönecek? Nereye gitti ki? Yok Azat, tepemin tasını attırma da konuş.
Ya ana meraklanacak bir şey yok. Babam sağ salim geri dönecek.
Kötü bir şey oldu değil. Benden saklıyorsunuz değil.
Yok anam, neden kötü bir şey olsun? Gel otur şöyle. Niye kötü bir şey olsun? Meraklanacak bir şey yok. Hem babam yalnız gitmedi ki. Yanında korumalar da vardı.
Yoksa Celil.
Midyat'a gitti. Olması gerektiği yere.
Celil ne yaptın sen? Benim Sıla'ma yüreğim dayanmazken neye bizi başsız bıraktın da gittin?
Ne demek başsız anne? O ne demek? Ben neciyim burada? Ben burada adam değil miyim? Hem babam bacımı da alıp gelecek.
Ah kafam ah! Hep benim yüzümden oldu. Koskoca adama bir işe yaramıyorsun dersen böyle olur işte. Allah'ım sen koru onları. Başlarına bir iş gelirse bunun vebalini nasıl taşırım ben?
Anam.